İyi top çeviriyor Liverpool. Yine savunmanın arkasına. Şimdi gol pozisyonu, tehlike var. Vuruş ve gol! Luis Muriel sol ayağını aldı şimdi. Şutu, kaleci döndü. Alisson iki hamlede. Kaldırdı ceza sahası. Jota indirdi şimdi sağ ayak. Şut ve gol! Jota! Atebor geldi peşinden. Baktı kaleye. Soluna çekti şimdi. Muhammed Oho! Muhammed Salah! Bu arada Mane top ağlara gidiyor. Lendi. Jota geldi aldı. Kaleci kalesini terk ediyor. Jota, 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 Jota. Beşledi. Orta şimdi arka tarafa doğru ceza sahası gol pozisyonu, vuruş ve gol. Yardımcısına baktı ve offside'i işaret etti karşılaşmanın hakemi. İzleyenler, Atalanta sıfır, Liverpool beş.